Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DLS 2, 2021 videosu çekiyoruz Rüzgar'la.
Formation. The team lining up in a
Evet, Rüzgar'a oyunu oynamayı ben öğrettim.
Hadi hadi hadi. Al gol. Allah seni.
Pat.
Admire skill like that.
Ve kaleci
Tuttu.
The goalkeeper's ball Good distribution from the keeper there.
Beyaz.
Oo.
Referee indicates
Korner atacağım. Kornerden gol atabilir miyim sence? Bak.
Atamazsın.
Bak şimdi havalı bir hareket yapacağım.
Atamazsın.
Some power behind it.
Oo, yapamadım.
And that's a throw-in.
Yine taç atışı yapacağız.
Another construction project has been completed.
Musemi, Musemi.
Exciting times for this club. Oh, it's a penalty.
Penaltı. Penaltı çekiyorum.
Ceza sahasında almadım ki.
Oğlum B ile al, B ile.
Yellow card.
Acemiler A ile top almaya çalışıyor. Bak şimdi penaltıdan nasıl gol atıyorum.
The keeper stopped it. Well, let's have a look at that one again. Bale to take the corner.
Çok komiksin gerçekten.
Şak.
Lan korneri nasıl atıyor?
This really takes the pressure off the defence.
Öyle atılıyor korner.
Lan korneri niye atıyorsun ya? Bale alayım ben.
Oo, internet.
Wonderful trickery here.
Oo.
Oh, determined challenge there.
Video uzun zamandır gelmiyor çünkü teyzemin evindeyim.
Evet.
Oh, confident.
Evet.
Hoy!
Oh, that was nice.
<laughs> Nasıl attım ama?
Fancies his chances from here.
Oradan atamazsın.
Goalkeeper's ball.
Benim kalecim 72'lik.
Taken.
Oradan atamazsın sen benim kalecime. Oradan Messi atar anca.
Buradan atarım. Buradan atarım.
Atamazsın.
The captain then.
<laughs> Sergio.
A short pass.
Top Mencek'te.
Ha, bu arada arkadaşlar, beyazlar benim.
Mencek, Mencek, Mencek.
Nifty bit of footwork
Evet, beyazlar, kırmızılar benim. Mencek, Mencek gidiyor. Mencek, Mencek, Mencek gökkuşağı.
Adamlar neden benim sürekli değişiyor?
Mencek, Mencek koşuyor. Mencek, Mencek, Mencek.
Ben hala alacağım topu yerine.
Al bakayım.
<laughs> Ben alacağım gene.
<laughs> Seninkinin penaltı değil, serbest vuruş. Kırdım seninkinin ayağını.
Ayağımı niye kırıyorsun?
Kırmadım.
It's with the defender now.
Bana ne bana ne.
Kırdın, kırdın.
Oo.
Onu biliyor musun?
Quickly cleared the ball.
<laughs> Gelişine vuranlardan nefret ederim dedim ama gelişine vur.
Oh, that's
Oha.
Ulan hep de düdük diye.
Kırdın, kırdın. Oğlum senin adamı ne yaptım?
Possession again.
Oo, senin bu adamın güzel.
He loves to run with the ball. The defender regains possession.
Saka.
And now they're going to try and break.
Bak bak bak. Bak bak nasıl geçiyorum.
<laughs> Geçemedi.
<laughs> Nasıl geçtim? Kabak gibi yere düştüm.
Ulan B ile sanki alacağız golü ya.
Oğlum sen kabak gibi yere çek
They're appealing, but he's onside.
O Bale.
Block there.
Oo, atamadı Bale. Korner atacağım.
Onlar bu Ben atacağım lan.
Let's see that one again.
Ben
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage.
Atamazsın. Vallahi atamazsın.
Bak bak. Oo. La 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 la.
Corner kick.
<laughs> Yine korner vuruş
Failed to take the corner.
<laughs> Ben vurduğum için zaten 2 dakikam var.
Evet. 2 dakika mı? Hayır, 2 dakika uzatma. Dur, bir daha gireceğiz şimdi.
Let's hope the half-time
Video kesilmedi değil mi?
Evet, devam et.
3 dakika olmuş.
Evet, devam
Bekleniyor, devam ete bas.
Devam et.
Ha, rüzgarı ezişimi izleyin arkadaşlar.
Benim kalem neresi yalnız?
Senin kalen sol taraf. Sağ solu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Yok, çok bilmiyorum. Burası mı?
<laughs> Burası benim kalem.
Sergo ha. Sergo.
Sergio.
Sergio.
Hocam tuttum. Hocam.
Kendi
Whee! <laughs> Kırdın yine.
<laughs> Kırıldı.
Oğlum, serbest vuruş çekeceğim. Bak şimdi.
Çekil.
GB Emin, GB Emin. GB Emin gidiyor. GB Emin. Fuu, fuu.
Shoots. Oh, it's a penalty.
O penaltı çekiyorum, penaltı. Tut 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 tut. Oha, senin kırmızı kart yedi.
<laughs> Hayır, nasıl yiyeceğim?
Surely he'll put this one away.
Kesin çekersin.
He left no chance.
<laughs> Sen penaltıdayken şöyle şöyle yapacaksın. Tutmak için.
See that goal again.
Tamam mı? Şöyle veya şöyle yapacağım.
Çekil be.
Bunu anlatmamıştım değil mi sana?
See how this changes things.
Hadi at birine, pas atman lazım.
And we're back underway, but how will this team respond?
Ama GB Emin ya.
Long ball then.
Oğlum, çok faullü oynuyorsun.
Easy for the goalkeeper there.
Seninki de faul yaparım şimdi, görürsün ha. Adamına değil kalecine atarım.
Well intercepted. Hoisted And that's a Time for some fresh legs maybe.
Kalecime hiçbir şey yapamazsın. Kalecim 72'lik benim.
Benim adamım da
The players are warming up.
Benim adamım da 82'lik ama. Oha hocam kırdı. Ölek mi sakat mı kalak hocam ya?
Absolutely perfectly. Played in field.
<laughs> Abi B ile almaya çalış. A ile video çok kötü oluyor. B ile almaya çalış.
Oh.
Çünkü hep sakatlıklar, sakatlıklar, makatlıklar. O pas. B ile pas. GB Emin. GB Emin. <laughs> Kaleci.
Lofted upfield.
Ya senin
Easy for the goalkeeper.
Sergio.
Boktan ya.
Oğlum, benim kalecim senin kalecinden daha iyi.
Evet.
Senin kalecin 60'lık.
Benim kalecim 60 ama sana ne?
Senin kalecin kaçlık?
Benim kalecim
60'larda bir şeydir.
Oh, what a pass.
O tuttum. McQueen, McQueen. McQueen diyor. McQueen. Pereira, Pereira. Oha.
Orası senin kalen miydi?
Gol vuruşu atacağız.
Time for a Fresh player to enter the fray.
<laughs>
Ya Demir ya. Senin kalecin çok bok.
Lan bak şimdi nasıl fake atacağım.
Senin kalecin.
Gördün mü fake'i, gördün mü?
Lovely bit of skill there.
Ama ben sana gol atacaktım.
Sen bana gol babaya atarsın. Sen bana gol rüyanda bile atamazsın.
Finds his teammate.
Oo mamma mia.
You've got to admire skill like that.
Bale'a pas.
That's nicely played.
Kaşya. Kaşya Bale'a pas atmadı. O GB Emin. GB Emin.
Sıfır.
<laughs>
Good distribution. They have the ball again.
Ölek bir sakat mı kalak karnımızdan ne olak hocam ya?
<laughs>
This is Bale.
Hocam senin salak. <laughs>
Ölek mi sakat mı kalak hocam ya? Bak bak bak.
Oh, wonderful trickery here.
Oh.
Sakat kalan.
Kırdın.
Poor attempt to win the ball.
Anam.
The referee calls time on this friendly.
Al bakalım.
Both teams have been put through their paces and are raring to go.
Aa, ikinci yarı ben kazandım. <laughs>
He's led by example today, and that's why he's the team's captain and
Hayır. Vallahi.
Arkadaşlar bay bay.
today's man of the match.
Görüşürüz. Diğer videomuzda görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.
Hemen birazcık.
Bütün videolara like atın. Biz diğer videoyu şimdi çekeceğiz.
Evet. Evet. Hadi görüşürüz.
Şimdi çekeceğiz. Yine ben bunu bir pert etmeye çalışacağım.
Evet. Ya.
Oyunu biraz öğrendi.
Yok Demir, ben bu sefer terk edeceğim.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.